İngiliz Sunday Times gazetesinin haberi Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ni harekete geçirdi. İngiltere Sunday Times'ın haberini konuşuyor. Gazete Milli Olimpiyat Komitelerindeki bazı yetkililerin kendilerine verilen iki bin on iki Londra Olimpiyat Oyunları'nın biletlerini kara borsacılara fahiş fiyatlarla sattığını yazdı.
A As for.
Gazete ayrıca muhabirlerinin gizli kamerayla Milli Olimpiyat Komitelerine bağlı otuz kadar acente görevlisiyle yaptıkları röportajları yayınladı.
From the very beginning, are you working legal or illegal?
Görüntülerde acente görevlileri kendilerine verilen biletleri değerinin on kat fazlasına satmayı kabul ediyor.
Category B.
Well, if we were to double the face value price.
Bu haberlerin ardından da Uluslararası Olimpiyat Komitesi konuyla ilgili soruşturma başlattığını duyurdu. Komite açıklamasında yolsuzluğun kanıtlanması halinde Milli Olimpiyat Komitelerine en ağır yaptırımın uygulanacağını belirtti.